Selam. Ne haber? Bugün yine böyle güncel hislerim falan fistan, yani ortaya karışık bir şeyler hakkında <laughs> konuşacağım. Ee, ama genel olarak konumuz şu diyebilirim. Kendini sığıntı gibi hissetmek. Yani bir nevi kendini bir yere ait hissetmemek olarak da söyleyebiliriz. Ben Antalya'dan buraya taşındığımdan beri benim bir en yakın arkadaşım yok. Yani benim en iyi arkadaşım şudur, en yakın arkadaşım şudur diyebileceğim biri yok. Aynı şekilde benim en yakın arkadaşım Handan diyecek biri de yok. O yüzden ben hep böyle ortamlarda böyle kar- kalabalığa karışmaya çalışan bir insan olmuşumdur. Bana bir konuda yardım etmeyeceğini bildiğim bir insana bile yardım ederdim. Sırf beni sevsin diye. Ya bu mallığı hala yapıyor musun derseniz bazen yapıyorum, evet. Kendimi çok dışarıda hissediyorum. Evet, beni seven insanlar vardır mutlaka. Bazen hissediyorum da. Bazen gerçekten bu insanlar beni seviyor diyorum. Ama bazen de sevilmiyorum. Yani ya ben kendimi anlatamıyorum ya onlar beni anlamıyorlar gibi bir durum. Hani bazen aklımdan şu bile geçiyor. Kötü bir şey yaşayayım ve insanlar yanımda olsun. Yani yanımda olunduğunu hissedeyim. Böyle kendimi bazen fazlalık gibi hissediyorum ortamlarda. Mesela şöyle bir şey anlatayım. Ben ortaokuldayken bir öğle molamız oluyordu. Böyle yarım saatlik falandı galiba. Ve ben Antalya'da yaşıyordum o zamanlar ve çok yakında evim. Yürüme mesafesindeydi. Ve böyle bir öğrenci kartımız oluyordu bizim. E, al- alıyorduk müdür yardımcısından. Onunla öğlen işte eve gideceğim, yemek yiyeceğim, geri geleceğim şeyinde e, izin alabiliyorduk yani. Ben hasta olmuştum. Öğlen çıktım son iki derse girmemek için. Ertesi gün okula gittiğimde ya ben gitmiştim hiç mi fark etmediniz dedim. Hayır fark etmedik dedi arkadaşlarım. Ve ben kendimi o kadar kötü hissettim ki. Ama hep şu psikoloji içine giriyoruz ya. Olmuyorsa benim suçumdur. Belki de benim suçum değildir. Çünkü ben artık başıma gelen her kötü şeyde kendimi suçlamaktan çok sıkıldım. Yeter yani. Her şey mi benim hatam? Her şey mi benim suçum bu hayatta? Başıma gelen her şeyden ben mi sorumluyum? Çünkü bazen bazı şeyleri kontrol edemem. Bazen bazı şeyleri olduramayabilirim. Kendimi iyi hissetmediğim için sosyalleşmek istemeyebilirim ve bence bu konuda suçlanmamalıyım, üstüme gelinmemeli. Keyfimden Kendimi soyutluyormuşum gibi davranılmamalı. Ve bana bazen azar çekiliyor ve ben bundan nefret ediyorum. Neden? İşte mesela eski günlüğüme bakıyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz zamanlarında yazmaya başladığım ve iki üç sene falan süren bir günlük. Hep böyle bir şeyler olmasını ummuşum. Bir şeyler olmasını istemişim. Ve bunların ileride olacağına net bir şekilde eminmişim. Ama aynı şeyleri hala istiyorum. Hala olmamış. Ve bunlar gerçekten hani şey değil arkadaşlar, yeni bir telefon istiyorum, E, işte bir bilgisayar istiyorum gibi istekler değil. Çok e, basit isteklerden bahsediyorum. Hani somut bir eşyadan falan filan bahsetmiyorum. Çok manevi şeylerden bahsediyorum. Ve hala hiçbirine sahip olamamışım. Ve bu konuda kendimi suçlamak istemiyorum artık. Çünkü içinde bulunduğum durumlardan dolayı herkes bana e, böyleymiş gibi davranıyor. Sen bize alan tanımıyorsun. Sen bizi bizim girmemize izin vermiyorsun o alana. E, sen gelmiyorsun, etmiyorsun falan filan diye ben hep zaten suçluymuşum gibi hissettiriliyorken bir de kendimi suçlamak istemiyorum artık. İçimi açmak çok zor. Burada açabiliyorum. Çünkü tek başımayım burada. Biriyle konuşurken zor geliyor. Ve ben geçen videomda söyledim. Kimsenin beni anlamasını beklemiyorum. Anlamaya çalışmasını bekliyorum. Yani şöyle bitireyim. Etrafımızdaki insanlar bizi bir şeyler için yeterince suçluyor. Ve bu yüzden bence biz kendi kendimizi suçlamayı bırakmalıyız diye düşünüyorum. E, sadece söylemekle olmuyor. Tabii ki bunu bazen ben de yapıyorum ama sürekli olarak e, kendi kendimize yüklenmek biraz zalimce. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Görüşelim.